Evet, bugün yakar top oynuyoruz. Hadi başladık.
Bir şey.
Geç ortaya.
Ortada iyi mi?
Geç. Başka bir şey mi oynayacağım başka? Yasmin başka bir şey mi oynayacaksın? Ne istiyorsun? Yerden sek mi istiyorsun? Sıla. Şunu da vurunca atacağım.
Arda abi şimdi ben olsam iki dakika olur.
Ya yavaş at. Hadi geç atıcıda.
Hayır Arda abi yeter ya. Oynamıyorum abi.
Ne oynuyoruz hadi?
Voleybol.
Voleybol mu?
Evet.
Oynayalım mı?
Oynayalım.
Gel. Oynar mısın? Gel.
Herkes sıra sıra yapacak, tamam mı?
Ama siz voleybol oynayacaksınız, ben Atay'la oynayacağım biraz. Atay'la Celal'le lütfen.
Yok abi.
Biraz oynamak istiyorum, sonra siz de oynayacağım.
Hayır.
Al. Sen başka bir şey oynamak istiyor musun?
Evet. Yakar top bir tek.
Ne istiyorsun? Geç o zaman. Bir dakika, voleybol topunu alın.
Gidiyorsunuz mu?
Abla gitmeyin bak. Abla bir beş dakika ver bize. Tut, siz oynayın.
Tamam ben o zaman gitmiyorum ben.
Bak bir dakika bir otur. Ata. Zombi oynuyor mu da saklambaç, ne istiyorsun?
Yok ben anne, anne, anneannem.
Tamam gidelim de bir şey soracağım bak. Koşalım mı bir kere saklambaç oynayalım mı?
Siz gidin ben gelmeyeceğim.
Koşalım mı? Oynayalım bir şey, emin misin?
Kim buraya gelecek akşam bir de?
İstemiyor mu?
İstemiyorum.
Yok kızdı.
Abla ben ay Öykü'nün arkadaşım.
Tamam. Hadi yakar top mu istiyorsun? Sen ya da yerden sekme.
Evet. Yakar top. Yakar top, yakar top.
Tamam. Hadi yakar top. Voleybol oyna. Öykü bir kere voleybol oyna.
Tamam tamam.
Murat. Voleybol mu oynayacağım Murat?
Biz kendimiz oynayalım.
Oynayacağım mı voleybol?
Hayır.
Sen? Oynayacaksan oynayalım.
Hadi ben de sıra.
Yakar top oynuyoruz. Sarı top nerede?
Orada.
Ha. Sağ. Sarı top nerede? Ya sarı top nerede Yasmin? Gidiyoruz abla, bir dakika şunu oynayıp gidiyoruz. Ya sarı top nerede? Sarı top nerede? Ayakla atmayın. Ya.
Markete nereye gidiyorum markete?
Ya sarı top nerede? Abla bir dakika.